Süper, şahane. Ağzına sağlık.
Hani bir tane söyleyecektim.
Ağzına sağlık.
Ulan siz var ya beni kandırdınız, kandırdınız.
İnsan çocukluğunda şahit olduğu, izlediği programa konuk olması çok tuhaf bir duygu İbrahim abi bu arada.
Kim?
Ee, çocukluğumuzda izlediğimiz, gördüğümüz program. Çiğ köfte masaları, İbo Show.
İbo Show, İbo Show değil mi?
Sofra kurulurdu. O zaman tabii sansürsüz. Çiğ köfteler, kazancı bedihler, üstatlar.
Sıra gecesi. Sıra geceleri. Kazancı bedeli yok ama yine bir sıra gecesi yapacağız herhalde. Bu meydanda, bu meydanda.
Yani o şahit olduğun ortama bugün konuk oluyorsun. Bizler için gerçekten gurur verici, onur verici bir durum yani.
E ben sıra gecesinden geldim buraya. Herkes biliyor ki ben inşaatta söylerken biri görmüş de yok efendim bilmem ne yapmış da.
Vallahi.
Öyle bir şey yok.
Biz de böyle biliyoruz ha bu arada.
Ha, İnşaatta şarkı
Öyle.
İnşallah.
söylerken diye.
Öyle bir şey yok.
Değil mi?
Ben sıra gecesindeydim. Ben Urfa'da dört tane türkü okudum. Bir gazeteci abim de vardı, Mehmet abi, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Hep rahmete girdik. Artık yaş o kadar ilerledi ki hangi arkadaşımı arıyorsam rahmetli olmuş. Allah mekanlarını cennet etsin inşallah. Bu Şah Diba Plak da minibüsten şey dağıtıyorlar, plak dağıtıyorlar o zaman. Urfa'ya geldi. Seyfettin Sucu da çok meşhur. Allah rahmet eylesin. <laughs> Çok meşhur ama bildiğiniz gibi değil. Su ver Leyla'm yanıyorum işte bu handan kervan içer. Yar elinden bada içtim. Diyorlar ki plakçıya ya burada Seyfettin Sucu gibi okuyan bir adam yok mu? Yani hiç böyle bir genç menç. Diyorlar ki böyle bir çocuk var, dört tane türkü okudu. İstersen onu dinleyin. Dinlemişler demişler bunu bize bulun. Geldiler beni sıra gecesinde buldular. Çektik gittik İstanbul'a. Yani atlıyorum şeyleri. Sivas'tan kaldık ettik, yatakta yattık falan onları atıyorum yani. Oraları zaten anlatmıştım. Geldik buraya. İlk depremi ben o zaman zelzeleydi adı, deprem değildi. Zelzeleydi. O, Sirkeci'de yatıyorum Eminönü'nde. Sirkeci mi Eminönü hangisi? O otellerin olduğu yer nere?
E, Sirkeci abi, ikisi de aynı zaten, yakın birbirine.
Sirkeci.
Eminönü, Sirkeci.
Yakın evet. Hiç unutmam. Bir tane teyip vardı, ben masanın üstüne koymuştum. Bir küçük teyip bu kadar. Ben bir baktım teyip böyle bir kaydı bu tarafa. Sonra bir baktım rap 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 rap. Otelde şey adını söyle tahtadan ahşap ahşap.
Tahta daraba.
Tak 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 sesler. Kapıyı açtım çıktım dışarı. Dedim ki ne oluyor hayırdır ya? Ya ne hayırdır? Kaç ulan! Ulan kelimesini orada ilk defa bana sordu. Demek ki o kadar adam canı yanmış ki ölmeyeyim diye kaç diyor. Ne oldu dedim ya? Zelzele oğlum zelzele zelzele. Zelzele deyince ben hemen pırırt dışarı çıktım indim sokağa. Herkes kimi pijamalı kimi şeyli kadınlar eşofmanlı şeyli falan. Sonra şeye gittik Doğu Bank İşhanı. Orada alta indik, bodrum kata indik. Beni götürdüler köşede bir dükkana. Girdik baktım orada Allah rahmet eylesin. <laughs> Yılmaz, Yılmaz Tatlıses oturuyor. Yılmaz da demek ki orada oraya plak yapıyormuş. O zaman plaktı şeyde lastik yani şey zift.
Tabii plaklar zifti ama şey dedi ki bana Feci Kızıltaşoğlu, dedi ki bir gün öyle bir zaman gelecek ki dedi bu ziftler kalkacak, çelik şey olacak dedi. C D'lerden bahsetti herhalde. Ve C D geldi.
Taş plak değil mi abi?
Yani taş plak. Neyse dedim ama merhaba falan merhaba otur. Gel otur dedi gel. Adı ne? İbrahim dedim. Soyadı dedim Tatlı. Hadi bir tane Seyfettin'den oku bakayım. O, o da Adanalı ya. Tahmin ediyorum. Bir tane Seyfettin'den okudum. Dedi ki bu oğlan bize yarar. Ben dedi sana soyadımı vereceğim. Tatlı ya soyadı. Evet dedim Tatlıses olsun. Ben de bunu yıllarca söylemedim. Çünkü söylersem ayıp mı olur diye aklıma da gelmedi dersem doğrudur yani. Hiç aklıma, çünkü ben böyle şeyleri inkar etmem. Bana yapılan iyiliği de yapılan kötülüğü de unutmam. Dedi ki arkadaş ben yıllardır dedi sen Mavi Mavi sözleri de onundur biliyor musunuz? Mavi Mavi evet. Müzik Burhan Bayer'dir, sözler onundur. Sen dedi yıllardır İbo Show yapıyorsun. Bir gün bir gün demedim benim soyadımı Yılmaz Tatlıses koydu. Ben vallahi dedim ki unuttum. Yemin ederim Kur'an çarpma. Şu anda Kur'an varsa elimi basarım ki unuttum. Hakikaten unuttum. Aklıma gelmedi yani o kadar şöhret başımız döndü ki konserler, plak, televizyon, televizyon derken gargaraya geliyor iş yani. Hatırlayamıyorsun onda.
Gerçek soy isim neydi abi?
Tatlı.
Tatlı. Ha, sas, sesi o ekliyor.
Tatlı. Sesi ekle. Onun Yılmaz Tatlıses'miş. Ekledik. Ben de gittim Urfa'ya. Dediler ki işte ne yaptı dedim. Vallahi işte okuduk bir tane plak. Onlar bekliyorlar ki bir daha çağıracaklar. Bekledim bekledim kimse çağırmadı. Ulan kaç, kaçtım şeye geldim. İstanbul'a. Resmen kaçtım yani. Kimse çağırmıyor beni baktım. Dedim ki nereye dedim ki beni çağırıyorlar. Halbuki çağıran yok ha. Çağırıyorlar dedim gittim. Öyle inşaat inşaat yalan. Çünkü niye yalan? Öyle bir film yaptık ayağında kundura. İnşaata çalışıyorum falan. Öyle süslediler yani. Ben de bir şey demedim. O zaman senaryo, senaryo nedir bilmiyorum. O ne dediler oynayayım. Böyle yaptılar böyle yapayım. Necla Nazır'la birlikte. Durum bu.